Merhaba, bugün davranışsal reklamcılık ayarlarınızı nasıl kapatabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bir site var, your online choices nokta com. Burada e, gördüğünüz gibi ülkeler var. Bu ülkeler e, çoğunlukla Avrupa e, Birliği ülkeleri ve kanunlar da aslında Avrupa Birliği e, ülkelerine göre ayarlanıyor. Ama e, mesela bazı ekstra ülkeleri de katmışlar. Mesela Türkiye'yi katmışlar, e, Birleşik Krallığı katmışlar ve benzeri birkaç tane ülkeyi katmışlar. Biz kendi ilgi alanımıza, yani Türkiye'ye tıklayacağız. Evet, burada gördüğünüz gibi e, bir yer çıktı bize. Konu hakkında bastığımız zaman burada sistemin nasıl çalıştığı hakkında bize bilgi veriyor. Davranışsal reklamcılıkla ilgili bir bilgi veriyor. Yani yaptığımız şey aslında davranışlarınızın reklam olarak kullanıldığı şeklinde. Buradan hemen çıkış yapalım. Reklam tercihleriniz kısmına gelelim. Aslında bura en önemli kısım. O yüzden hemen beş önemli tavsiye kısmına geçeceğim. Bu sembolü görmüşsünüzdür. Ee, reklamların genelde bir, e, belli bir yerinde konulur. Ee, bilgisayarımızın gizlilik ayarları var. Buradan da aslında kapatabiliriz. Reklam tercihlerimiz kısmına tıklıyorum. Ve buradan e, çerezlerimi topluyor aslında benim. Cookies denilen şey çerezler yani. Gördüğünüz gibi bir sürü şirket var. seksen dokuz tane şirket yazıyor. Ve bunların arasında dünyanın en önemli şirketleri de mevcut. Ee, buradaki yazılana hemen e, göz atalım. Ee, burada soru işareti olan e, bir çerez kurulumu yapmamıştır işareti. E, alanlarınıza göre uyarlanmış reklamlar iletmektedir yazıyor. Yani kullanıyor demektir. Hayırsa hayırdır, diğerleri ise teknik sorunlar yaşıyor. Bu şekilde söyleyebiliriz. Öncelikle bakalım, e, kapalı olanlar zaten teknik sorunlar yaşıyor dediğimiz şey, ya da biz mesela o hizmeti hiçbir zaman almamışızdır. Gördüğümüz üzere Adobe'nin var mesela. Buradan kapatabiliyoruz devre dışı falan. Devre dışına bastığımız anda gördüğünüz gibi çarpı oluyor. Adobe'yi geçtim. Bir de dünyanın dediğim gibi en önemli şirketleri var. Facebook var burada. Microsoft Advertising var. Bunları tek tek kapatabiliyoruz. İstediğimiz şirketin, aslında bu şirketlerin çoğu diğer şirketler için çalışan şirketler ya da kendi işte büyük şirketleri var, daha üst kuruluşlar var diyelim. Dediğimiz gibi siz nasıl davranırsanız, nasıl hareket ederseniz ona göre karşınıza reklamlar çıkıyor.
Buradan yine önceki sayfadaki şeyleri görebiliyoruz. Sözlük mesela. Sözlükte neyin ne anlama geldiğini açık açık belirtmiş bize ve belirtmek zorunda aslında. Çünkü kimse hani normal şartlar altında verilerinin başkaları tarafından ele geçirilmesini istemez. O yüzden çok açık ve net bir şekilde kurallar yazıyor burada. O D R kılavuzu dediğimiz şey basit kılavuzmuş bu. Şikayette bulunabiliyorsunuz. Destek sayfasından yine destek alabiliyorsunuz. Faydalı videolar kısmında da nasıl çalıştığı teker teker anlatılmış bir şekilde bulunuyor. Ve bu sayede şirketler e, aslında sizin davranışlarınıza göre reklam veremiyorlar. Bu ayarlarda buradan yapabiliyoruz. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.